Merhaba, Renk Kat oyunu dört doksan dokuz yaş aralığında hem tek kişi hem de iki kişi tarafından oynanan bir zeka oyunudur. Renk Kat oyunu sıralı ve bağlamsal düşünme, uzamsal zeka, dikkat, görsel algı, problem çözme, dönme simetrisi, sosyal ve duygusal alanların gelişimine katkı sağlar. Oyun kutusu içerisinde iki adet oyun platformu, otuz altı adet şeffaf oyun kartı, yüz adet görev kartı ve bir adet cevap anahtarı kitapçığı bulunmaktadır. Oyun platformlarını ve şeffaf oyun kartlarını oyuncuların ortasına düz bir zemine yerleştirin. Şeffaf oyun kartlarını eşit şekilde paylaşın. İkili oyun platformlarını birbirine monte ediniz ve belirli miktarda oyun kartını seçerek oyuncuların ortasında bırakın. Daha sonra oyun kartlarından en üstte olanını platformdaki yerine yerleştiriniz. Şeffaf oyun kartlarını rahatça görebileceğiniz şekilde önünüze dizerek oyuna başlayabilirsiniz. Açılan karta dikkatlice bakarak oradaki deseni size verilen şeffaf oyun kartlarını kullanarak oluşturmaya çalışın. Verilen desen birebir aynı olmalıdır. Şekildeki görevi ilk tamamlayan kişi oyun kartının sahibi olur. Oyun sonuna kadar en çok kart biriktiren kişi oyunu kazanmış olur. Oyunda dikkat edilmesi gereken noktalar. Platformu doğru monte ettiğinizden emin olun. Platformların kart hazneleri oyunculara bakacak şekilde yerleştirilmelidir. Ortaya görev kartı bırakırken oyunun berabere bitme ihtimaline karşın tek sayıda olmasına dikkat ediniz. Oyun kartları çift yönlü olduğundan oyun platformunda rakiplerin ortasına yerleştirerek aynı deseni beraber yapmaları sağlanmalıdır.
Oyunculardan biri görevi tamamladığında rakip oyuncu biten deseni kontrol edip doğruluğunu teyit etmelidir. Oyunu tek kişi oynuyorsa eğer platformun sadece biri kullanılır. Diğeri oyun alanının dışına çıkarılır. Renk kat zekayı görünür kılar.